Taner. Canım benim. Nasılsın ha? Aklım sende kaldı, iyi misin? Hı?
Bilmiyorum Selma. Bilmiyorum. Ben babasız büyüdüm. Anam, Zahide ablam. Ben vardım hep. Tabii başımızda baba yok. Hayat babalık gömleğini erkenden giydirdi üstümüze. İşte sonra yaşananlar, yaşadıklarımız, yani ablamın yaşadıkları. Çocuklarla beraber döndü tekrar ana evine. Ya üstümdeki o babalık yükü daha da arttıkça arttı. Benim işte o zamanlar, yani o kötü dönemlerimde hep Muammer amcam vardı yanımda. Hani derler ya amca baba yarısı diye. İşte elimden tuttu benim. Hangi işe giderse gitsin oğlu gibi yanında götürdü beni. Korudu kolladı. Ya elinden geldiğince sahip çıktı bize. Ben şimdi o gidince babasızlığı bir kere daha anladım. Bir kere daha yaşadım.
Çok iyi anlıyorum canım benim. Kolay değil. Hiç kolay değil. Ama insanın en büyük çaresizliği bu.
Öyle. Öyle tabii de. İşte ne bileyim çok geçti be Selma. Vallahi ya. Çok geçti. Yani ben senin iyileştiğini bile göremedi adamcağız ya. Vallahi içim yanıyor ya.
Mekanı cennet olsun. Allah taksiratını affetsin.
Amin amin. Amin.
Ama işte kabullenmek lazım Taner. Hayatı kabullendiğimiz gibi ölümü de kabullenmemiz lazım. Yani zaten başka ne yapabiliriz ki?